Bugün yeni bir macera, yine kaçak peşindeyiz çatıda. Utku'nun gözler hep, hep havada. Evet arkadaşlar, Utku Kaçak Peşinde kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerle beraberiz. Ee, ezan okunuyor. Fazla yüksek sesle konuşmayacağım. Ee, kuşlarımızda ne var ne yok onları söyleyeyim size. Bu sabah şey videosu paylaştım bangolarla ilgili. Yanımda Karpatların Maradona'sı Utku var. Arkadaşlar bangoların e, altı taneden bugün bir tanesi daha yuvaya dönüş yapmış. Şu arkadaş ilk kaçan oydu. Şu bantlı var ya, bantladım tekrardan, bunları salmayacağım. Diğerleri yakalanmış. Yakalanan arkadaşlar güle güle beslesin. Tüyü kadar ömrü olsun. Ama ben kaçakçıyım desin artık. Yani ben kaçakla uğraşmıyorum vesaire gibi kimse yemiyor yani. Onu bilsin o arkadaş. O kendini iyi biliyor. Yani kuşu da götürsün, bedavaya veriyormuş ya, bedavaya versin. Ee, gördüğünüz gibi kuşlarımız açık. Ufak tefek yavrularımıza rahatsızlık var. Gördüğünüz gibi şu arkadaşta.
Oh.
Onları ayıracağım şimdi. İçeri atacağım onu. Birkaç tane daha var öyle. Utku.
Bango düzelmiş içerideki.
Hangisi?
Cin gibi inşaat. Cin gibi olmuş.
İnşaat. Bu av kanatlar da inşaat atıyor. Oğlum biz konan kuşla uğraşamayız. Gördüğünüz gibi son durum bu. Hani bangolarla ilgili ne oldu ne bitti diye merak edenler mutlaka vardır.
Hmm.
Bunu mu?
Evet.
Gördüğünüz gibi yani dediğim gibi gelenleri göstereyim.
Aslanlarım benim ya.
Bu arkadaş geldi. Bir. Bu arkadaş. Şu arkadaş yuvaya dönüş yaptı. İki. Ee, başka ne vardı bu iş?
Bir tane bu var.
İçeride mi var?
Kırmızı kanadı da indiriyordum da indiremedim.
Üç. Biri de bunu da indiriyormuş. İndirememiş. Tüh be. Ulan sana nasıl yazık oldu ya. Üç. Bir tane de Recep'te var. Dört. Dört kuş. Sağ ol dostlarımız.
Serkant hala geziyor bu arada.
Dostlarımız kuşa minnet etmiyor arkadaşlar bu arada. Yani bizim sevdiğimiz kardeşlerimiz, dostlarımız. Ee, bu arada da o kuşları da yirmi otuz lira, kırk lira, elli liraya aldım ha.
Bedavaya veriyor.
Haberiniz olsun yani, öyle de çok büyük para değil. Böyle yakalayıp içeri koymak da olmuyor işler. Her şeyin farkındayız. Yani bugün herkes de yazmış zaten, giden gitsin. Ben hiçbir zaman gidene üzülmedim. Giden güle güle gitsin. Yapacak bir şey yok. Biz yeni kuş alıştırıyoruz.
Ben gitsin abi ya.
Yeni kuş alıştırırken kaçar.
Bizde kuş bitmez abi.
Sende ne var ne yok? Bu kapıyı ne yaptın lan böyle?
Boyadım abi.
Neyle boyadın bunu böyle?
Sprey boyadım.
Niye böyle bir şey yaptın ki?
Ne bileyim canım sıkıldı.
Canım mı sıkıldı? Evet, bu sprey boya bulmuş. Kapıyı boyamış. Enteresan.
Benim kuşlar yer gibi ya.
Boyayı nereden aldın bu arada?
Ha?
Bakayım senin kuşları ne var ne yok. Karabaskan mı diyorum, bu ne?
Hangisi abi?
O benim kargam ha.
Ha.
Senin kuyruksuz geziyor bir tane karabaska, onu mu diyorsun benim?
Ha. Üç gündür geziyor.
Ne lan sabah burada <laughs> karaktersiz. Üç gündür geziyormuş. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kuşlarda son durum böyle. Ee, giden gidecek dediğiniz gibi, yazdığınız gibi kalanlarla yola devam ediyoruz. Yapacak bir şey yok.
Onları diğerlerini de açacağım. Tam bu saatlerde açacağım böyle çakalların çatıda olduğu zaman da. Yakalasınlar. Güle güle beslesinler.
Sen sabah altı yedi gibi çıkıyorsun ya, uçuruyorsun ya.
Hı hı.
Alışırlar öyle.
Tamam, ben de şimdi ezanla beraber benimle beraber çıkarlar. Onu söylemen güzel oldu. Evet arkadaşlar. Şekeri Mardin'le ilgili yazan birkaç arkadaşım oldu. Şekeri Mardin burada.
Serkan çok damarlıyor. Değil mi Hakan abi şu?
Hangi?
Ne gezdi be? Dünyayı gezdi maşallah.
Ha.
Uçma neyse.
Uçsunlar da belki aralarını ayıklar da yakalar ya. Belki bir tanesi iner.
Evet abi.
Anladın mı?
Çikolatayı da alacağım ya.
Yan tarafa yere kaldırırım kuşlarımı, gelir iner. Çakal. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Aa sağlam ya. Bunları yedirelim, karanlığa kalmayalım.
At birazcık hem yesinler. Yani son durum böyle. Valla son durumu size göstereyim diye. Hani bangolardan ne oldu ne bitti diye merak eden mutlaka kardeşlerim vardır. Son durum böyle. Bunları ya fazla yedirme, sabah çıkarım ben.
Ben sabah çıkacağım.
Aha.
En damarlısı da şu ya. Yuvaya dönüş yok. İlk kaçırdım oydu.
Utku onu ilk kaçırdı arkadaşlar. Şu en sondaki kırmızı kanat var ya.
Dün sabah on buçuk gibi kaçtı.
İlk o gelmiş.
O geldi.
Ya gelen gelir, gelmeyen gelmez. Yarın yine mezat var. Yine on tane alırım, yine salarım.
Aha. Yarın zaten bütün kargalar monting.
Öyle yavruları ayırıp da içeriden tek tek salmam. Böyle bir saldım mı altı tane aynı anda havaya atarım ben. Öyle tek tek salacağım. Bilmem ne. Ayıracağım, korkacak bilmem ne. Hiç umurumda değil. Giden gider. En baştan beri böyleyim. Yakalayan güle güle beslesin. Tüyü kadar ömrü olsun. Gözüm yok. Şerefsizim yok. Çünkü Allah şükür olsun. Alacak durumumuz var. Gidiyoruz alıyoruz. İstediğimiz kuşu alabiliyoruz.
Abi biz kuşundayız, anladın mı? Bir telefonu kümes doldururuz burada.
Hı, aynen öyle. Öyle güzel dostlarımız var yani.
Aynen öyle abi.
Arkadaşlar yavaş yavaş videomu sonlandırayım. Ee, birazcık kısa video olacak. Sizleri de çok sıkmak istemiyorum. Kanalımıza destek oluyorsunuz zaten yeteri kadar.
Eray abi selam olsun. Şu baskıyı diyor.
Şöyle bakalım.
Kuyruğu hep kesik oğlum diyor. Çeksen şu şu kuyruğu. Şunu diyor abi.
Onu mu istiyor?
Tam. Yok yok kuyruğunu çek oğlum şunu diyor. Her videoda öne çıkıyor diyor.
Ha, Eray kardeşime de buradan selam olsun. Çok seviyoruz kendisini. Bütün dostlarımıza selam olsun. Eray'ın verdiği baskalar da burada zaten şu. Bir.
Bir şu.
Bir de nerede o şekeri?
Şurada bir yerde bak.
Kuyruğunu mu çek diyor?
Ha kuyruğu gelsin bakalım.
Eray hiç onlarla ha şurada şurada yemiyor. Hiç uğraşmıyor ki. Senin o son verdiğinde duruyor burada Eray. O da buradaydı ha şurada.
Ha şu şu.
O da kaçmaya adaylardan biri Eray. Şu var ya.
Gel.
Şurada. Yemiyor şurada. Arkadaşlar yavaş yavaş sonlandırıyorum videoları. Giden gider, kalan sağlar bizimdir. E, kanal için de öyle. Kanalı gitti. Geriye kalanlar bizim. Dostlarımız zaten.
Biz buradayız abi.
E, günden güne de çoğalıyoruz. Bizi bulamayanlar sonradan buluyor. Allah'a emanetsiniz. Sizleri seviyoruz. İyi ki varsınız, iyi ki bizlerlesiniz. Hep söylüyorum bunu. Bakın eski videolardan beri böyledir bu. İyi ki varsınız, iyi ki bizlersiniz. Sizleri seviyoruz. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz.
Bugün yeni bir macera, yine kaçak peşindeyiz çatıda. Utku'nun gözler hep, hep havada. Hadi durmayın siz de abone olun bu kanala.